Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane silah modu tanıtacağım. Ama arkadaşlar bu bildiğimiz silah modları gibi değil. Ya biraz daha farklı bir şey. Ama gene de güzel. Silahların animasyonlarını falan ben sevdim. Başlayayım. <clears throat> Burada mıydı? Evet. Bütün silahlar burada arkadaşlar. Burada bütün silahlar var. Ses efektine kadar yapmış adamlar. Şöyle bütün silahları alacağım ve size göstereceğim. <clears throat> Havalı bazı silahlar. Basılı tutarak ateş ediyoruz. Bu böyle bir şey de yaratık lazım bana. Bir de şu ekranı biraz kapladı ama inşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yani silahları güzel yapmış adamlar ama mesela şuradaki tavşan. Bunlar bayağı güçlü silahlar bu arada. Güçsüz değiller. Öyle yani. Bir dakika şimdi. Hatta bunları shift tuşuyla arkadaşlar şeyini de açabiliyorsunuz. Scope açabiliyorsunuz. <clears throat> Baya güzel ve mantıklı düşünülmüş. Neyse bunu geçelim. Benim en sevdiğim silah bu arada şu ikili silahlar, baya güzeller. Şimdi bir güzel bir alan bulmam gerekiyor da. Yaratık lazım bana ilk. Şurada da bunların yapımları ile ilgili şeyler falan var. Ya silah modları daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar. Şimdi ne alsam diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir demir golem alacağım. Çünkü yani güçlerini test edebilelim. Yani güçlü mü güçlü değil mi? Buraya koydum. Bu da kalkanlı bir şey arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Iron Golem 2 dakikada bak parçalandı. Bu silahlar güçlü yani. Bunların yapımı da var. Ama onu göstermeyeceğim. Çünkü zaten arkadaşlar yapımları yani crafting'den bakabiliyoruz. Şöyle. O iyi taramalı bir şey çıktı. Arkadaşlar yüksek hasar vuruyor mu pek bilemem ama Iron Golem'i zor öldürdü ama gene de güzel bir silah. Taramalıları ben çok severim. Şimdi bir saniye. Crafting alacağım bir.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır yoktum. Okullar falan yüzünden. O yüzden yani pek bir video çekme olasılığım da olmadı. Şimdi bir saniye ya. Şunu da at bir. Neyse, bu Survivor'da yapacağım ben bunu arkadaşlar. Ben bunu pek sevmiyorum. Ya bunların bazılarının nişanı da zor. Şöyle. Aa bak, ben bunu yeni keşfediyorum arkadaşlar. Oğlum ikisini birleştirip sıkabiliyoruz lan. Arkadaşlar kesinlikle bunu kullanın. Hem havalı hem de güzel. Bu hem güçlü bir şey bir de. Iron Golem güçlü olduğundan. Arkadaşlar adamlar baya bir şey uğraşmış. Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunu shift versiyonuyla deneyeceğim. Daha güzel öldü lan. Arkadaşlar bunlar bayağı havalı oluyor. Sıralı böyle bir şey var. Bu direkt tarıyor. Bir dakika. Demir golem. Bu muydu? Yok, bu değil. Bunun shift versiyonu da böyleymiş. Güçlü bu arada, taradı. Şimdi bu neymiş? Bunun shift versiyonu arkadaşlar böyle. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar bu biraz böyle nasıl diyeyim, RPG gibi bir şey ama patlatmıyor. Gene de baya güçlü. Bakın şuna. Şuna baksanıza. Baya güçlü. Bir de şöyle bir şey var. Bu direkt tarıyor. Yani bu modu Survivor'da kullanabilir misiniz bilmiyorum ama bu güzel mod. Kullanın derim. Bakın. Demir Golem'in 100 canı olduğu için biraz zor öldürüyor ama bunu yani birilerini öldürebilirsiniz. Güzel silahlar çünkü. Bir de şöyle bir şey var. Deneyelim bakalım.
Arkadaşlar bu çok güçlü bir şey. Adı ne? Sarmuarm Darkness SMG'ymiş. SMG'leri ben pek sevmem ama bu güzel bir SMG'ymiş. Şimdi bir saniye bunları bir koyayım. En sevdiğim katman buradaki katman bu arada arkadaşlar. Şunu da at gitsin 2 dakikalık. Burada mıydı? Burada değildi. Bu arada arkadaşlar kasıyorsa yani yapabileceğim bir şey yok. Ya çünkü gerçekten yani güzel bir mod. Bunu baktık. Sıra bu dördü kaldı. Silahlar biraz az olabilir. Ama gene yani adamlar uğraşmış. Yani emekleri bu kadar. Bir dakika lan. Bir de yani koşma efektine kadar yapmışlar. Tesla Launcher diyor. Çok kötü efektler verdi bana. Sonunda da patlatıyor arkadaşlar. Buna bir Iron Golem'i test edeceğim. Şunu ilk bir şunu test edeyim. Bunu test etmedik. Çok yavaş. Ölen. Şimdi arkadaşlar bir de şuna bakalım. Bir de şöyle bir silah var arkadaşlar. Garip bir animasyonu var. Ama böyle kanatlarımsı bir şey var ya, güzel. Çok hasar veriyor mu? Hasar veriyor, evet. Yani çoğu böyle güzel hasarlar verebiliyor. Sıra sen neymişsin? Vallahi arkadaşlar bütün silahlar bu kadardı. Şuraya bir silah gelmiş mi? Bak gelmiş. Steel Blade gelmiş. Başka da buralarda bir şey gelmiş mi? Bazı modlarda buraya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buralarda da bir şeyler oluyor. Bir dakika lan.
Hapşırdım da arkadaşlar. Böyle bir şeymiş. Bir dakika. Silahlar bu kadar arkadaşlar. Zırh gelmiş mi? Zırh gelmemiş. Yine ben bakayım hepsine. Belki gelmiş olabilir. De gelmemiş. Yani burada çok güzel silahlar var arkadaşlar. Bazı özelliklerini ben bile yeni keşfediyorum. Çünkü gerçekten güzel modlar Minecraft'ta çok zor bulunuyor. Pocket Edition'da en azından zor bulunuyor. Şimdi bir dakika, bir sabah yapalım. Bak video gene uzun oldu. Bunlar da workbench'ler arkadaşlar. Silahları bunda yapıyorsunuz. Ben nasıl yapıldığını pek bilmiyorum. Gene koyayım ikisini de. Silahların mermileri var mıydı lan? Varmış. Mermiler de yapmak bayağı zor değil herhalde ya. Bir dakika ya. Uf, kafa gitti benim. Şimdi bu neymiş? Ice and Fire Blaster. Bunun mermisi buymuş. Bayağı alalım. Bayağı güzel bu arada. Ben beğendim modu. Kullanabilirsiniz. Şimdi ben buradaki craftlara bir bakacağım. Şöyle bir dakika, game mode yazalım. Survivor. Bunlar mermileri zaten. Şimdi yapımları var mı bunların? Arkadaşlar yapımları var da biraz zor bence. Steel ingot lazım. Bunları da herhalde şeyden bulabiliyoruz. Steel plate lazım. Ametist parçası. Redstone motor. Snow bilmem bilmem ne. Bunda ne yapılıyor? Bunda böyle tür şeyler yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları yapmayacağım çünkü yapımları gerçekten yani bayağı zor. Yani şu elimdeki silah bile yani bayağı zor yapılıyor. Nasıl reload ediyoruz? Nasıl reload ettiğimizi bilmiyorum. Reload dediğim işte. Şöyle craft'la mı yapıyoruz? Craft'la yapmıyoruz. Nasıl yapıyoruz ya bunu? Bir at. Arkadaşlar ben pek bir şey anlayamadım. Yani bir tek nasıl doldurulduğunu bilmiyorum bu modda.
Bir de arkadaşlar şöyle şeyler var. Burada da bu tür şeyleri yapabiliyorsunuz. Şu 3 4 silah yapabiliyorsunuz. Şurada da 4 silah yapabiliyorsunuz. Şurada da bir tane silah yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı güzel silahlar var yani. Bu modu yüklemenizi öneririm. Yani bayağı güzel. Bir ekstra bir şey kalmış mı diye son bir kere bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Uzun süredir de yani YouTube çekemiyordum. Hep yani. Çünkü biraz heyecanlıyım ben ya. Uzun süredir video çekemememin sebebi de arkadaşlar, okul işte arkadaşlar. Sınavlar falan filan zorlamıştır herkesi. O yüzden yani çekemedim. Burada materyaller varmış arkadaşlar. Yaratık var mı acaba? Ben onu merak ettim. Yaratık yok diye gözüküyor. Bunlar ne? Undead Walker. Ha, yaratıklar bunlarmış. Şimdi neymiş bu? Undead Walker diye bir şey. Bu ne lan? Gidin lan. Bu mod biraz animemsi bir şey ama. Bunlar bu arada sizlere saldırıyor arkadaşlar. Bunların hepsi size saldırıyor. Hatta şu şerefsiz evladı bile saldırıyor. Bakayım bunlarla takas yapılıyor. Ne satıyorsunuz bana? Bunlarla böyle şeyler satın alabiliyormuşuz. Şuna da baktık. Bu buydu zaten. Bu buydu. Bu da buydu. Bir de bunun yerden yalın versiyonu var. Başka da arkadaşlar bir şey yok yani. Ben beta oynadığım için spawn egg'leri burada arkadaşlar. Siz aldırış etmeyin yani. Benim en sevdiğim silahlar bunlar arkadaşlar. Şunu da sevdim. Şuna bakalım. Şuna da bakalım. Şuna da. Bir dakika. Şunu da eğilmeyi yaptık. Bunun eğilmesi nasıl? Uy, tam da kafasından. Böyle koruma moduna geçiyoruz arkadaşlar. Hatta dur deneyelim bak. Ha, böyle koruma moduna geçtiğimizde kimse bize vuramıyor. Ne o etkisi? Dayanıklılık 3. Baya güzel efekt bu arada. Bir dakika, ben bir game mode yapacağım da arkadaşlar. Bunlar bize de saldırıyor diye biliyorum ben.
Saldırıyorsunuz mu? Saldırmıyorlar lan. Vurunca mı saldırıyorsunuz? Allah Allah, normalde bunlar bize saldırıyor ama saldırmadılar. Neyse arkadaşlar, mod böyleydi. Biraz animemsi bir şey, özür dilerim ama yani güzel mod arkadaşlar, yükleyin yani. Öyle şöyle deyip geçmeyin. Baya güzel mod. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videoda 15 dakika olmuş ya. Bari 16 olsun da öyle bitireyim. İyi arkadaşlar, bu modun ismi de Project. Ya ben söylerim ismini ya video başında. Neyse arkadaşlar, 16 dakika geçtik zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve bye bye. Görüşürüz.